Evet, ketojenik diyet ve ketojenik beslenme aynı şey mi? Cevap veriyorum, maalesef aynı şey değil. Ben Defnece Ketojenik Beslenme grubumda, buradaki videolarımda genelde ketojenik beslenme ile ilgili tariflerimi veriyorum. Şüphesiz ketojenik beslenme, ketojenik diyetle ketojenik beslenme aynı gibi dursa da birbirinden çok farklı süreçler. Eğer amacımız kilo vermek ise, diyet yapacaksak aklın yolu bir, aldığımız kalorileri, aldığımız besinleri belli bir kural içinde tutmamız lazım. Yani ketojenik de olsa her gün ekmekler, pasta, börek, çöreklerle kilo vermemiz mümkün değil. Bunun aslında mantığını şöyle düşünebilirsiniz. Nasıl ki makrolarıma birebir uyuyorum, kilo vermiyorum. Eğer bu sizinle ilgili bir süreç. Her zaman söylüyorum, ketojenik beslenme, ketojenik diyet sizin kendi yolculuğunuz ve doğru adımlarınızı kendiniz bulacaksınız. Birçok genç insan işte her gün ketojenik tatlılar, onun yanında tatlandırıcılar, kurabiyeler, kekler yiyerek çok gayet güzel bir şekilde kilo verebiliyor. Ama eğer yavaş gittiğini düşünüyorsanız büyük bir ihtimalle siz de benim gibi ketojenik diyet değil, ketojenik beslenme yapıyorsunuzdur. Bunların farkı ne diye soracak olursanız, ketojenik diyetin tipik bir gününde benim tavsiye edebileceğim ketojenik diyet tipik bir günü sabah 2 yumurta, yanına bol yeşillik, zeytin, salatalık, biber olabilir bahar mevsimi geldiğine göre. İkinci öğün isterseniz ızgara bir et, yanına gene bol bir salata ya da serbest olan sebzelerimizden büyük bir porsiyon buharda pişmiş olabilir, birazcık yağla kavrulmuş olabilir sebze yemeği. Akşam da gene bir cins protein, yanına da salata veya sebze yiyerek bir süre, yani tahmini olarak ilk bir haftanızda eğer daha önceden hiç diyet yapmadıysanız bu listeyle bir hafta içinde 2-2,5 kilo kadar çok rahatlıkla verebilirsiniz. Ama bundan sonra ödeminizi kaybettikten sonra kilo vermeniz tabii ki yavaşlayacaktır. Gene de ketojenik diyet yaparken bazı gıdaları, hani bu hep duyuyorsunuzdur, ketojenik diyette ilk başta süt yok, işte süt ürünlerini kesin, domatesi, soğanı kesin deme sebepleri karbonhidratı bir anda çok düşük bir seviye çekebilmemiz için. Eğer böyle bir beslenme istiyorsanız, yani amacınız kilo vermek ise Böyle çok sıkı bir kuralla başlayabilirsiniz. Hatta eğer süt ürünleriyle peynir yiyorsanız, mesela düşük karbonhidratlı da olsa peynir yiyorsanız, kilo vermeniz yavaşsa bir süre, kısa bir süre için 1-2 hafta kadar peyniri de kesin. Bu süreçte bir vücudunuza etkisini görün. Ondan sonra tekrar değiştirebilirsiniz.